Herkese merhabalar, ben Nursel. Kanalıma hoş geldiniz. Yaz ayları iyiden iyiye yaklaşıyor ve biz kadınların yaz aylarında en çok sevdiği şeylerden biri yazlık çantalardır. Bugün rattanla keten kumaşı birleştirip yazlık bir çanta yapacağız. Çantanın esasını biz Yargıcı'da görmüştük. Oradan ilhamla bu çantayı oluşturduk. Çantamız işte bu. Çantanın esası aslında kare bir çanta. Biz bunu biraz oval bir çantaya çevirdik. İster yuvarlak, ister kare, ister bu şekilde çantanın farklı modellerini yapabilirsiniz. Tüm detayları videonun içinde bulacaksınız. Eğer siz de buna benzer bir çanta yapmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi ve detayları öğrenmeyi unutmayın. Şimdi lafı uzatmadan videomuza bir geçelim. Sepetimizi örmeye başlamadan önce şablon oluşturmamız gerekiyor. Oval şablon oluşturmak için benim elimde bu şekilde bir tepsi vardı. Onu kullandım. Siz başka bir şablon da kullanabilirsiniz. Normal bir kartondan keserek de veya elinizle çizerek de oluşturabilirsiniz şablonunuzu. Bu tür oval sepetlerde şablon oluşturmak gerçekten önemli. Çünkü kaymaması gerekiyor alt zeminin. Bu sebepten 2 milim, 2 santim aralıklarla çizgiler çizdim ve şablonumu oluşturdum. Bu oluşturduğumuz şablonu ben bir mantar pano üzerinde uygulayacağım. Siz isterseniz evde köpük varsa veya normal iki kat kartonun üzerine de uygulayabilirsiniz. Bunu neden mantar pano üzerinde uyguluyoruz? Biraz sonra göreceğiz. Sepeti örerken raptiyelerle oraya sabitlememiz gerekiyor. Ve ayrıca dikey bir şekilde yukarıya şablon oluşturmak için de yine bir karton kullandım. Bu şekilde örme yapacağız. Daha önce bahsetmiştik. Rattan korlarımızı bir 10-15 dakika ılık suda beklettikten sonra işleme hazır hale gelmiş oluyor. Ben bu sepet için 2 milimlik rattan kor kullanıyorum. İsterseniz 2,5 da olur ama bence en ideali 2 milimlik. Burada 60 santim uzunluğunda çifter olarak kullanacağız. Rattanlar kestik ve ikili şeritler halinde raptiye yardımıyla bu oluşturduğumuz şablona sabitliyoruz. Sepetimizin ölçüleri 30'a 16, yani bu çap olarak düşündüğümüzde 30'a 16 oluşmuş oldu. Ona göre yerleştiriyoruz çubuklarımızı.
Raptiye ile bu şekilde sabitlememizin sebebi örgü esnasında aradaki mesafeyi tam olarak tutturabilmek. Çünkü örmeye ilk başladığımızda kayıyor. Daha sonra zaten raptiyeleri çıkarmış olacağız. Ve bir uzun örgümüzü ikiye katlayarak kesmeden kıvırarak örmeye başlıyoruz. Yani bir burgu yapıyoruz ve bir alttan bir üstten geçirerek örgümüze başlıyoruz. Bu şekilde oval sepetlerin başlangıcı farklı oluyor. Daha önce hep yuvarlak modeller başlamıştık ve yuvarlak modellerde örnekler göstermiştik. Bu ister yuvarlak olsun ister bu şekilde burgu olsun, her zaman ilk başlangıç birazcık zordur. Sakın ola ki yapamıyorum, of çok, çok zormuş diye düşünmeyin. İlk başta birazcık zorlanabilirsiniz. Belki <laughs> zorlanmayabilirsiniz tabii ki de. Ama hiçbir zaman pes etmeyin. Sonunda çok kolaylaşıyor ve güzel bir iş çıkmış oluyor ortaya. Şimdi ortadan ilk sıraya gittikten sonra artık üst tarafa doğru normal tek şeritimizde bir alttan bir üstten geçirerek sepet örgümüze devam ediyoruz. Köşeye geldiğinde kıvırıyoruz. Elimizde de şöyle birazcık büküyoruz ve örmeye devam ediyoruz. Örgümüzün, rattanımızın ıslak olduğundan, yani yumuşak olduğuna dikkat edelim kırılmaması için. Eğer kuru olduğunu düşünürseniz kağıdın üstüne gelmeyecek şekilde önceden bir fıs fıs su ile ıslatıp o şekilde örmemizi yapabiliriz. Şimdi o ortadaki kısmı hem yukarıya doğru hem aşağıya doğru örme yapmış olduk. Toplamda eşit gidebilmesi için sadece üst tarafa doğru örme yapmıyoruz. Aşağıyı da örmüş olacağız diğer ucuyla. Toplamda çizgiden, yani o çapın çizgisinden 6 sıra yukarıda 6 sıra aşağıda olacak şekilde ördük. Daha sonra da yeni rattanımızı taktık. Tekrar baştan. Şimdi etrafından dolanarak tümden örmeye başlayacağız. Ama buna başlamadan önce rahat örebilmek için artık zemin oluştuğu için raptiyelerimizi çıkartıyoruz. Ve artık burgu şeklinde, yani döne döne örmeye başlayacağız ve köşeleri de artık çubuklarımızı takacağız. Çubuklarımızı 30 santim uzunluğunda keseceğiz. Ama ilk ortada kullanacağımız çubuğu yine 60 santimlik olarak keseceğiz. Ortaya iki tarafa da takmış olacağız. Sonrasındaki o yerleştireceğimiz parçaları da 30 santim uzunluklarında kesmiş olacağız. İkiye katladık 60 santimlik olanı ortadaki rattanın içinden geçirip bu şekilde sabitliyoruz. 30'ar santimlik bir boyuta ulaşmış oldu ikiye katladığımız zaman.
Ve tekrar dönerek örmeye devam edeceğiz. Şimdi bir şey hatırlatmak istiyorum. Daha önceki yuvarlak sepetlerde de aynı şeyi söylemiştim. Rattanlarda tek sayılarla, sepet örgüsünde tek sayılarla, yani zemindeki o çifterde olan kısımlar tek sayı olması gerekiyor. Çift sayı olduğunda bir sonraki sıraya üst üste gelme olmuş oluyor. Ve ben şunu gözlemledim, kendim böyle bir tecrübe edindim. Sayısı önemli değil. Bazen iki tane fazla da takabilirsiniz, bir tanesini azaltabilirsiniz. Yeter ki o sırayı düzenini bozmayacak şekilde, yani bir alttan bir üstten olacak şekilde devam ettirmek gerekiyor. Şimdi biraz sonra şu kenarlarda eklemeler yapacağız. Birer tane eklemeler yapmış olacağız. Bu eklemeler mesela bir tarafta ben 4 tane koydum, diğer tarafa 3 tane koydum. Bazen olmadı, tekrar bir tanesini çıkartıp tekrar geri takmış oldum. Bu deneyimleyerek siz de bunu çözümleyebilirsiniz. Yani bir tane eksiltebilirsiniz, bir tane fazlalaştırabilirsiniz. Hiçbir zaman sorun olmaz bu. Arttırma işlemi yaptığımızda birer tane şeklinde örme yapıyoruz. Sonrasında birkaç sıra, yani 2 veya 3 sıra gittikten sonra hemen o az önceki taktığımızın yanına eşini de takmış oluyoruz. Çift terliği o şekilde oluşturmuş oluyoruz. Ama yok ben başından da çift terli takmak istiyorum derseniz o şekilde de olur. Ama bu benim daha çok kolayıma geliyor. Tek olarak başlamak, sonrasında onun yanına çiftini eklemek. Rattan örgünün düzgün durabilmesi için mutlaka tırnağımızla ördükten sonra sıkıştıralım. Böyle gevşek örgü olduğunda çok da güzel gözükmüyor. Böyle sıkıştıra sıkıştıra ördüğümüzde çok daha muntazam, çok daha düzenli bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Bir de böyle bazen görüyoruz, böyle daha bozuk görüntüler çıkıyor. Aralıklar, mesela biz burada 2 santim yapmıştık ya, aralıkları fazlalaştırdıkça görüntü kötüleşiyor. Yani çok sık da değil, hani birer santimlik çok sık olmuş oluyor. 2 en ideali olmuş oluyor. Belki 2,5 santimlik olabilir aralıklar ama fazlalaştığı zaman o görüntü kötü oluyor. Eğer ara mesela büyüttükçe aralar fazlalaşmış olacak, özellikle yuvarlak olan örgülerde, o zaman aralara işte çubuklar sokarak orayı tekrar bir sıraya dönüştürmüş olmamız gerekiyor. Örgü yaptığımız rattanımız bittiğinde yenisine geçerken ben daha önceleri dibine böyle batırarak başlama yapıyordum. Sonrasında onun pek düzgün olmadığını fark ettim. Şimdi biten örgünün, mesela biten şurada gördüğümüz üzere bittiğinin biraz mesela bir sıra gerisinden başlıyorum. Ve biz yani hiç dibine batma yapmadan o şekilde örüyorum. Sonra ikinci sıra geldiğinde zaten onu bastırarak sıkıştırmış oluyor ve taraması imkansız hale gelmiş oluyor.
Burada daha rahat göreceğiniz üzere artık o çoğaltma işlemleri bir tarafta 4 tane oldu, bir tarafta 3 tane oldu. Neden diğeri 3 tane oldu? İşte az önce anlattığım gibi sıralı 4 tane koyunca sıralama bu sefer bozulmuş oldu. O yüzden o ortadaki kısım çift kaldı ve orayı o şekilde ördüm. Şimdi yanlarına 30'ar santimde uzunluğunda kestiğimiz diğer çubuklarımızı takıyoruz. Çiftleştiriyoruz yani her birini. Bir tığ yardımıyla, bir tornavida yardımıyla yanlarına birazcık böyle rahatça girebileceği bir oyuk oluşturuyoruz ve oraya çiftlerini yerleştirmiş oluyoruz. İki sıra daha bu şekilde ördükten sonra şimdi tekrar o taktığımız çiftleri de tekrar ayırıyoruz. Yeni bir çubuk takmıyoruz ama onları ayırmış oluyoruz. Ayırdıktan sonra tekrar bu işlem bir iki sıra daha sürdükten sonra tekrar onları da çiftleştiriyoruz. Fark ettiyseniz sol tarafta bir kararsızlığım oldu. Çünkü sıra düzeni bozulmuş oluyordu ve oraya ayrıyeten bir tane daha ekledim. Çünkü sıranın düzeni bozulmaması gerekiyordu. O yüzden bu tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olmuş oldu ve bu şekilde sırayı bozmadan devam ettirdim. Son halini, bitmiş halini, yani zeminin son hali bu şekilde. Bir tarafta 7, bir tarafta 6 tane çoğaltma yapmış olduk ve artık şablonumuzun tam şeklini oluşturmuş olduk. Artık yukarıya doğru örme yapacağız. Yukarıya doğru örme yapmadan önce şablonu bir kenara alıyoruz.
Kaldırıyoruz diğerini ve ısıtıyoruz. Kenarları artık kurumaya başladı. Çünkü yukarıya doğru kıracağız. Yani kıracağız derken bükeceğiz. <laughs> Kırılmaması için de nemlenmesi gerekiyor. Su spreyi sıktık ve iki tarafta çok düzgün olamıyor bazen. İçini dışına getirdim ben. Çünkü çoğaltmaları hep bir tarafta bıraktırdım. Kötü görüntü o iç tarafta kalsın diye. Çantanın içinde veya sepetin içinde burası kalması istiyorum. Bu şekilde tersine çevirdim. Şablonumu tekrar koydum. Şimdi alt zemini yapmaya başlıyoruz. Alt zeminde üçlü örgüyle başlıyoruz. Çünkü sepetin o alt kısmının o üçlü örgüyle daha düzgün olduğunu keşfettim. Şimdi üçlü örgüyü nasıl yapıyoruz? Her üç tane rattanımızı yanına birer tane ekledik. 3 tane ekledik, yani bir çiftlerin yanı 3 olmuş oldu. Ve yukarıya doğru diğerlerini dikleştireceğiz. Dik durması için de bir paket lastiği yardımıyla onları yukarıya doğru sabitledik. Şimdi üçlü örgümüze başlıyoruz. Üçüncü sıradakini büktük, en başa getirdik ama ikincisini hemen yanındakini en baştakinin içine geçirmiş olduk. Tekrar bir daha gösteriyorum. Üçlü şekilde var. En arkadaki en öne geçecek ve ortadaki de bir yandan örgü yapılmış olacak. Bunu bir sıra halinde de yapabilirsiniz. İki sıra halinde de o zeminin o sert görüş, yani sert geçişin, sepetle yukarıya doğru olan kısmın geçişini güzel göstermiş oluyor bu şekilde yaptığımız vakit. Ben bir sıra üçlü örgü şeklinde yaptım. İkinci sıra ise ikiye düşürdüm. Böyle burgu şeklinde bükerek bükerek bir sırada bu şekilde yapmış oldum. İkili örgü yaptım. Kıvırdım, diğerine geçirdim. Alttakini kıvırdım, onu örmüş oldum. Bu şekilde ikili örgüyle bir sırada bu şekilde devam ettim. Sonrasında bu sırada bittikten sonra normal tekliye döndüm. Bu şekilde ikili örgü şeklinde de devam ettirilebilir ama bu benim biraz zoruma geliyor. <laughs> Bilmiyorum neden. Tekli örgü böyle bir alttan bir üstten tek rattanı geçirerek örmek benim daha kolayıma geliyor. Sonrasında yani en alttaki sırada üçlü yaptım. Bir üstüne ikili yaptım. Sonrasında da tek örgü şeklinde sepet örgüsüne bir alttan bir üstten gelecek şekilde ördüm.
Ben örgüye başlamadan önce iki tane 100 gramlık ıslatmıştım. Birinci 100 gramım bu kadar sürmüş oldu. İkinci 100 grama geçmiş oluyorum. İkinciye geçtim. Bu daha ıslak olduğu için renk farkı ondan kaynaklı. Biraz daha böyle sarımtırak bir görüntüsü var. 200 gram rahat rahat yetti. Hatta ikinci 100 gramdan arttı bile. Başka projeler için küçük bir sepette tekrar yapılabilir. Bu şekilde ördüm ve içindeki şablonumu da çıkarttım. Artık bitirme işlemine geçebiliriz. Bu bitirme bu şekilde sepet olarak da kullanılabilir. Daha da uzatılıp normal bir kulplu sepete de dönüştürülebilir. Tekrar üstteki çubuklarımızı nemlendirdik kurumaması, kırılmaması için. Şimdi farklı bir bitirme şekli yapıyoruz. Bu bitirme şekli üsttekini kıvırdık, bir yanına koyuyoruz. Kıvırıyoruz, bir yanındakinin önünden yani alt kısmından geçip büküyoruz. Bu kadar. Sonrasında ikinci sıraya döneceğiz. Tümünü bu şekilde kıvırıyoruz. Alttan geçirdik, yanına büktük. Alttan geçirdik, yanına büktük. Bu şekilde. Tamamı bu şekilde bittikten sonra son sırayı bir öncekinin yanından içeriye doğru yerleştiriyoruz. Şimdi bu şekilde sabitledikten sonra diğer hepsinin örgü şeklini göstereceğiz. Saç örgüsü gibi olacak. Nasıl yapıyoruz? Bir önündekinin yanında bakın bu boşluğa onu içeriye doğru yerleştiriyoruz ve çekiyoruz. Bir saç örgüsü gibi bir görüntü oluşmuş oluyor. İkinci sırayı da bitirdikten sonra içeriden makas yardımıyla fazlalıkları kesip alıyoruz. Sepetimiz bitti. Bu şekilde ham haliyle de kullanabiliriz. Ben kurumasını bekleyeceğim ve daha sonra vernikleyeceğim. Şimdi çantamızın kumaş kısmına geçebiliriz. Ben kumaşımı internetten sipariş ettim. Çizgili keten kumaş şeklinde arattım ve gerçekten çok beğendim. Linkini aşağıya bırakırım nereden aldığımı. Kumaşı yıkadım. Öncelikle çünkü yıkadığımızda çekiyor kumaşlar bildiğimiz üzere. Sepetimin ölçüsü benim 30 santimdi. Dikiş paylarıyla birlikte ben yanlardan 40 santim şeklinde kestim. Yani ikiye katladım ve iki kat hem içinin hem dışının aynı renk olmasını istediğim için çift taraflı, yani görüntüsünün güzel olması için ikiye katlayarak kesmiş oldum. 40 santim. Kumaşım 1 metre aldım ben. 1'e 1,5 zaten. Uzunluk kısmını da 80 santim olarak kullandım ve dört bir tarafını makineyle geçmiş oldum. Bir ufak kısım bırakıyoruz. Oradan çünkü içten dışa düz tarafına çevirmiş olacağız.
Bu bıraktığımız yeri de şöyle içeriye doğru hafif de katlayarak makineyle yine geçiyoruz. Sepetin içine yerleştirip şöyle bir baktım nasıl gözükecek diye. Bence güzel olacak. Şimdi bir başka çantam vardı. O modeli de göstermek istiyorum. İsterseniz o modelle de yapabilirsiniz. Üst kısmı böyle büzgülü, alttan şeritler geliyor askı olarak. H&M'den almıştım. Bu da çok güzel bir çanta modeli. Bunu da aklınızda olsun diye göstermek istedim. Alt zeminin olacağı kısmı sepetin ölçüsü boyutunda bir işaret koymuş oldum. Ve iki tarafı da birbirinin üstüne bindirerek dikiş yapmış oldum. İki tarafı da bu şekilde birleştirdim. Şimdi zemin kısmını ise böyle alttan şöyle ayırıyoruz. İkiye ayırmış oluyoruz. Ve oraya o ölçü boyutunda üçgen yapacağız. Oradan diklemesine, yani bir üstte üçgen olacak şekilde iki tarafı da bu şekilde dikiyoruz. O üçgenler altta kalmış oldu. İçi bu şekilde olmuş oluyor. Gördüğünüz üzere tam bir kese haline dönüşmüş oldu. Şimdi iki yanları da ben çantanın böyle salaş durumda gözükmemesi için iki tarafı da böyle birleştirip diktim. Normal kendi kumaşından da olabilir ama elimde benim böyle pamuklu bir kurdele gibi bir şey vardı. Onu sap kısmına gelecek yerlere onları kesip onları dikmiş oldum. 4 tane de oraya parça yerleştirmiş olduk. Şimdi vernik olarak da sepetin vernik olarak da daha önce hep ben ceviz rengi kullanıyordum. Şimdi meşe rengi, sarı gibi bir renk çıktı. Pek de anlam veremedim neden öyle olduğunu. Ama önce meşe rengiyle vernikledim. Sonra üstünden çok hafif de ceviz rengi vernik yaptım. Sap kısımlarını 1 milimlik tel almıştım ben Bauhaus'tan. Onları kullandım. Normal çanta sapı da böyle satılıyor, bambu. Onlardan da kullanılabilir ama ben eldeki malzemeleri kullanarak yapmak istedim. Telleri bu şekilde geçirdim ve o tellerin ölçüsünde 10-12 tane bambu, yani rattanımızdan kestim. Daha önceki o yaptığımız örgü rattanlardan ve yine rattanın kendi parçası da olabilir aslında ama bende tel hasır vardı. O tel hasırla ince ince burayı sıkı sıkı sardım ve sonrasında sert yapıştırıcıyla biten kısmı yapıştırdım, sabitledim ve bir işlem bittikten sonra kartonu iyice muhafaza ederek sap kısımlarında aynı vernikle vernikledim. Böylelikle işlemimiz bitti. Şimdi bu kesemizi de Sepetimize sabitlemek için böyle sepete uygun bir renkte önce alt zemini iple geçirdim. Sonra o üst kısmı da yine iple böyle her bir rattandan bir tane gelecek şekilde ince ince iple oraya sabitlemiş oldum ve çantamız bu şekilde hazır olmuş oldu. Benim gördüğüm yargıcının modelinde böyle siyah beyaz kareli bir kurdele kullanılmıştı sap kısmında. Ben de böyle koton bir kurdele vardı, onu kullandım. Siz başka bir şey de kullanabilirsiniz. Varsa böyle bir kurdele de kullanabilirsiniz. Onu kullandım ve daha minnoş bir şey oldu. Ve çantamız bu şekilde bitmiş oldu. Çantamızın videosunu izledik. İster bu şekilde dediğimiz gibi oval, kare, yuvarlak istediğimiz model yapabiliriz. Çanta yapmak istemiyorum, ben bunu sepet olarak kullanmak istiyorum da diyebilirsiniz. Ya da ben sepet örmek istemiyorum, evdeki ekmek sepetini çantaya çevirmek istiyorum da diyebilirsiniz. Her ikisi de size bağlı. İsterse neler neler yapabilir. Eğer siz de videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bundan farklı farklı modeller, farklı farklı projeler sizi bekliyor. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.